Evet arkadaşlar, bugün kameralarda gözüküyoruz. Şimdi arkadaşlar siz bu gizemi bilmiyorsunuz. Burada da birisi çıktı zaten, bu kim bilmiyorum, Miraç değil ha. Miraç şurada.
Dur bir dakika, ben geliyorum.
Arkadaşlar biz Miraç'la aynı hesapta olduğumuz için adlarımız da aynı oluyormuş. Bakın Miraç'la aynı isimdeyiz. Benim de adım G S Yiğit.
Dur bir dakika, geliyorum.
Şarkıyı bir yapalım. Ya ben bunu demiyorum. Aa, arkadaşlar Miraç gelmiş. Arkadaşlar Miraç kamerayı kırmaya çalışıyor. Arkada birisi kayıp. Arkadaşlar kayıp İsa geldi arkadaşlar. Kayıp İsa geldi arkadaşlar. Arkada birisi kayıp. Bekleyin bir bakamıyorum. Bekleyin, benim bir telefon çalıyor. Cumburlops. Arkadaşlar onu nasıl yapıyoruz derseniz. Aralarınızdan bazıları biliyordur, bazıları bilmiyordur. G S Mustafa, üstelik de bunu G, e, Bra, Melih Brawl Stars, üstelik de Hapmis Y T abi, sen bunu biliyor musun bilmiyorum. G S Mustafa ve Bra, Melih Brawl Stars kesinlikle izlesin. Bakın şimdi buraya geliyorsunuz. Burada yine mi göz var? Arkadaşlar bu göz şey, o şarkıcının e, e, gözü. E, o yüzden bunu silemiyorsunuz. Mesela şöyle vuruyorum, silinmiyor işte içinden. Bakın şimdi kameralarda gözükeceğim. Bakın bekle Miraç. Şu karşımızda bir kamera var. Burayı çekiyor bakın. Şöyle geçtiniz. Şu an Miraç'ın kamera kapandı bile, görüyorum ben onu. Çünkü şu an o benim yanımda. Miraç arkadaşlar merhaba de.
Merhaba.
İşte e, Miraç kardeşim o. Benim adım da Yiğit. Yani ben bunu ilk videomda söylediysem niye son videomda söylüyorum? <laughs> Şimdi bakalım şarkı çalalım. Mesela şarkı çalarken gözüküyorum. Hatta arka tarafta. Hadi arkadaşlar görüşürüz.